Zengin insan şunu düşünür. Ben ilk önce 1 milyonum olduğunda nerede olurum? Kendini direkt o noktaya götürür. Bakın, normal fakir zihniyetli insanlar sadece o aşamaları nasıl çıkacağını, tırmanacağını anlatırken zengin insan direkt orada olur. Z noktasında. Yani A, B, C ile uğraşmaz. Z'de ben nasıl bir insan olurum? Nasıl davranırım? İnsanlarla nasıl konuşurum? Hangi lokasyonlarda bulunurum? Ne işle uğraşırım? Kiminle zamanımı kullanırım, harcarım? Hangi işe uğraşmaya çalışırım? Ya da çalışır mıyım? Gibi soruları sorarlar. Yani zaten o 1 milyonun sahibidir. Ve çok ilginç bir şeydir ki siz o kıvama gelip o düşünce yapısıyla düşündüğünüzde öyle şeyler de kendiliğinden size gelir. Zengin insan bunun farkındadır. Fakir insan yine emekçi yollarla oraya tırmanmaya çalışır. Zaten bankanda 1 milyon var. Neyi düşünüyorsun? Yani yapsana. Onu bile yaparken hep bir garantici moddadır. Ve bu yüzden de yarışı garanticiler değil, iyi oynayanlar kazanır. O yüzden ne yazık ki yıllardan beri bize öğretilen sistemde bu kadar paralara sahip olmaya çalışmak çok zor bir seçenek. Gelelim 5.